Sevgili beşinci sınıf öğrencilerimiz, e, hepinize merhaba diyorum. E, kaldığımız tam gölge konusundan devam ediyorum. E, <clears throat> şimdi gölgeden bahsedelim önce. E, gölge dediğimiz zaman sizin de mutlaka mesela okula gelirken gündüz vakti, e, güneşli bir havada ya da piknik yaparken mutlaka gölgenizin oluştuğunu görürsünüz. E, ya da gece sokak lambalarının altında yürüdüğünüz zaman yine e, yanınızda gölgenizin oluştuğunu görürsünüz. E, gölge nedir? Bundan bahsedelim önce. Gölge çocuklar bakın, biliyorsunuz ki saydam cisimler e, ışığı geçirirler. Ama opak cisimler ışığı geçirmiyordu biliyorsunuz. Işığı geçirmezse bakın burada bir ışık kaynağımız var. Işık kaynağımızın önüne opak bir cisim, yani saydam olan bir cisim koyuyoruz. Bakın ışık buradan bu şekilde geçerken cismin çevresinden doğru geçerken cismin içerisinden ise geçemez. Cismin içinden geçemeyeceği için arkada kalan kısım ne oluyor? Bakın karanlık, yani ışığın geçmediği bölge. Biz buraya gölge, gölge diyoruz. Bakın opak cisimlerde ise tam gölge oluşur diyoruz. Bakın e, tam gölgenin şekli ve büyüklüğü cismin şekline ve büyüklüğüne bağlıdır. Ben burada size e, bir örnek göstermek istiyorum. Bakın mesela şimdi telefonumuzun e, ışığını açalım. Siz bunu e, yani evde de yapabilirsiniz. Hatta biz bununla alakalı gölge oyunu e, oynarız. Tavşan yaparız, işte e, köpek kafası yaparız falan. Şimdi bakın mesela şimdi ben elimi, elimiz biliyorsunuz ki e, opak değil mi? Arkasına ışığın geçmesini engelliyor. Koyuyorum. Bakın karşısından ışık kaynağımı bu şekilde tuttuğum zaman görebiliyoruz e, gölgeyi. Bakın elimin şeklince ne oluştu? Gölge oluştu. Elimi yumruk şeklinde yaparsam gölge de yine yumruk şeklinde oluşacak. Elimi açtığım zaman yine e, el şeklinde gölge oluşacak. O zaman cisim nasılsa gölge de yine cismin şeklince oluşur. Peki burada e, şunu yani gördük değil mi? Tam gölgenin şekli ve büyüklüğü cismin şekline ve büyüklüğüne bağlıdır. Peki şuna bakalım. Oluşan tam gölge ışığın geliş yönüne göre değişir. Mesela bakın yine e, ben size örnek göstermek istiyorum.
Bakın şimdi ben bakın ışık kaynağını buraya doğru tuttuğumda görebiliyor muyuz gölgeyi? Bakın bu şekilde. Ben ışık kaynağını buradan doğru tuttuğumda bakın gölge yön değiştirdi, yer değiştirdi. Bu şekilde tutarsam farklı bölgede, bu şekilde tutarsam farklı. Gördünüz mü? Gölge ne dedi yani, ne dedik yani burada? Oluşan tam gölge ışığın geliş yönüne göre değişir. Peki çocuklar, burada size bir şey söyleyeceğim. Bakın, bakın. Gölge ile ışık kaynağı zıt yönlü değil mi? Bakın aynı şekilde gölge ile ışık kaynağı hep zıt yönlü diyoruz. Bunu da şimdi kapatalım. Evet, bakalım. Ee, devam edelim. Cisim ışık kaynağına yaklaşırsa veya perde cisimden uzaklaşırsa cismin perdede oluşan gölgesi büyür. Yine burada başka bir e, yani şöyle örnek gösteriyorum size. Bakın. Şu anda ışık kaynağını tam karşıdan tutuyorum. Gördünüz mü? Elim yine evet biraz mı? Ee, uzaklaştırdığım zaman bakın gölge boyumu e, tabii biraz e, gölge belirsizleşti ama daha küçüldüğünü görüyorum. Bakın ışık elimi yani cismi ışık kaynağına yaklaştırdığım zaman ne görüyorum bakın gölgenin oldukça büyüdüğünü görüyorum. O zaman bakın bunu siz de yine bu şekilde e, deneylerle yapabilirsiniz çocuklar. <laughs> Evde mutlaka bu deneyi yapın siz de bir el feneri ya da işte telefonunuzun ışığıyla yapabilirsiniz. Cisim bu e, özellikle söylüyorum çünkü sorularda çok çıkar. Cisim ışık kaynağına yaklaşırsa, cismi ışık kaynağına yaklaştırırsam gölge boyu ne oldu çocuklar? Büyüdü. Bunun tam tersi. Cismi ışık kaynağından uzaklaştırırsam gölge boyu ne olacak? Küçülecek diyorum ve burada aa, devam ediyorum. Evet, şurası. Şuradan devam edelim. Uyarılarımız var. Gölge oluşumu ışığın bir engelle karşılaşmadığı sürece doğrusal yolla yayıldığını kanıtlar. Güneş ve ay tutulmaları, bakın bu önemli. Güneş ve ay tutulmaları birer gölge olayıdır. Işığın doğrusal yolla yayıldığını gösterir. Bu olaylarda Güneş ışık kaynağıdır. Evet. Devam edelim. Bakın biraz önce söyledik değil mi? Işık kaynağının yerine yönüne göre gölgenin yeri de e, değişir demiştik. Bakın burada da yine güneşin konumuna göre gölge boyunun değiştiğini fark edebiliriz. Çocuklar size şöyle söyleyeyim. Mesela e, bir sokak lambası olsun. Şöyle. Siz eğer bakın sokak lambasının altında duruyorsanız sizin gölgeniz, sizin gölgeniz bakın tam üzerinizdeyse eğer bakın sizin gölgeniz çok küçük, çok çok küçük oluşacaktır. Hatta e, oluşmayabilir de. Ama siz eğer bu şekilde biraz daha yana kayacak olursanız bakın gölgeniz, ışık bu şekilde gelecek ve gölgeniz bakın bu şekilde oluşacaktır. Gördünüz mü? O zaman şöyle diyebilir miyiz? Işık kaynağı eğer bize ne kadar yani tepemizden geliyorsa gölge boyu da o kadar e, küçük oluşur diyoruz. Mesela e, bundan faydalanılarak bakın yıllar önce, milattan önce bin beş yüz yılında Mısırlar tarafından güneş saati e, oluşturulmuş çocuklar. Bu da bize zamanı gösteriyor. Evet, bakalım şimdi. Tabloda bazı maddeler ışığı geçirme durumlarına göre işaretlenmiştir. Buna göre bir, iki, üç ile gösterilen maddeler hangisi ol- e, olabilir? Bakın çocuklar, saydam. Şimdi saydam, yarı saydam ve opak. Birinci maddeye bakıyorum. Yarı saydam olmalı. Hangisi olabilir? Biliyoruz ki biz yağlı kağıt olabilir. Beton duvar kesinlikle e, opak. E, o zaman B gitti, C gitti diyebilirim. İkincisi e, opak cisim olacak. İkincisi beton duvar olabilir değil mi? Taş olabilir. E, peki ama ben biraz önce zaten beton duvarı elediğim için hangisi? A şıkkı olabilir. Saydam olacak. Yani yağlı kağıt yarı saydam, saydam, beton e, duvar opak, pencere camı ise saydam. Bu sorunun cevabı A şıkkı. Bakın devlet parasız e, yatılılık sınavında sorulmuş bir soru. Evet. Buna bakalım. Bir öğrenci maddelerin ışık geçirgenliklerine göre üç grupta sınıflandırabileceğini biliyor. Ee, yani saydam, yarı saydam ve opak olarak. Buna göre öğrenci yukarıdaki kartın üç gruptan da birer örnek içermesi için hangisini yapmalıdır? Pencere camını çıkarıp yerine siyah karton yazmış. Şimdi ben şuna bakayım. Taş Nasıl bir e, madde? Opak. Tahta, opak. Pencere camı saydam. Yani iki opak bir saydam. Halbuki benim bir opak, bir saydam, bir yarı saydam olması gerekiyordu. O zaman ben opak cisimlerden birini çıkartıp yerine yarı saydam bir cisim yazabilirim. E, tahtayı çıkarıp yerine ayna yazmalı. E, ayna da opaktır çocuklar. Buna dikkat edelim. Taşı çıkarıp yerine buzlu cam yazmalı olabilir mi? Taşı çıkarıp yerine buzlu cam yazarsak buzlu cam yarı saydam, tahta opak, pencere camı da saydam olacak. O yüzden C şıkkı bizim cevabımız olur diyorum. Şimdi biz konumuza e, devam edelim. Bakalım etkinliklerimiz sanırım bitmiş. Evet. Mesela bakın çocuklar, üzerine düşen ışığı tamamen geçiren maddelere ne madde diyoruz? Yazalım. Bunu aynı zamanda evet, şuradan yazabiliriz. Evet. Üzerine düşen ışığı tamamen geçiren maddelere saydam madde diyoruz. Peki, üzerine düşen ışığı kısmen geçiren maddelere yarı saydam madde diyoruz. Üzerine düşen ışığı hiç geçirmeyen maddelere ise e, opak madde ya da parantez içerisinde saydam olmayan madde denir. Saydam olmayan maddelere aynı zamanda evet zaten biraz önce burada söylediğimiz opak madde de denir. Su ve pencere camı saydam maddedir. Bulut ve buzlu cam yarı saydam maddedir. Tahta ve karton ise opak maddedir diyebiliriz. Ee, burayı herhalde bütün arkadaşlarımız gördü ve temizliyorum. Ee, ve bir sonraki videomuzda konumuza devam etmek üzere. İyi günler diliyorum.